Kardeşim bugün arkadaşımız gelecek.
Evet hadi gidelim de abla kardeş hazırlanalım evet.
Hazırlanalım değil mi?
Hadi.
Kardeşim geç. Hazırlan, ne giysek acaba?
Ben şu Voko Voko'ya giyeceğim. Bunu giydim.
Sade bir şeyler giyelim ya.
Bence de ya.
Hı, tamam ben de bunu giyeyim.
Ya da ben Voko Voko'ya giymeyeceğim.
Bence bu güzel, sen yakışıyor.
Tamam. Bunu giyineyim o zaman.
Kardeşim de hazırlansın.
Kardeşim.
Kardeşim hadi hazırlan.
Tamam ablacığım hazırlanıyorum.
Böyle pijamalarınla oturma.
Bugün arkadaşlarımız gelecek zaten.
Hadi süslen püslen.
Tamam.
Bak şurada sarı tacın var. O bizim arkadaşımız biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum.
Ayşe teyze. Hı, Ayşe abla yani.
Evet.
Tam sen burada hadi oyuncaklarınla oyna. Kardeşim birazdan gelir de zaten. O zaman ben bir şurada hani bir yer var ya.
Hı.
Hani sandviç mandviç yiyoruz.
Hı hı.
Oradan sandviç alayım. Sonra geleyim kutu yaptırtayım.
Tamam. Tamam.
Sonra burada arkadaşımız gelince burada yeriz masada.
Tamam ben de biraz kitap okuyacağım.
Aa bak burada kitaplarda. Bunu mu okuyacağım?
Evet.
Tamam otur sen burada oku. Kardeşime de göz kulak ol bak kardeşi. Göz kulak ol. Bir balkona falan çıkmasın yani, tamam mı?
Hı hı.
Hadi ben gidiyorum.
Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar şu an açılmasını bekleyeceğiz. Bunu size her gün diyoruz.
Evet.
Şu an çok özür dileriz yani.
Merhabalar.
Merhabalar, ne istersiniz?
Ben şöyle ne alsam? Bir kurvasan alayım.
Tamam.
Kutu yaptırtayım onu da.
Tamam. Başka bir isteğiniz var mıydı?
İki tane bakayım alsam. Üç tane sandviç, birisi soğanlı, diğeri köfteli, diğeri de etli olacak.
Tamam.
Bir de pasta.
Bizde çok o kadar sandviç yok. 2 tane var.
Bakın şurada var. Ondan sonra burada var, burada da var. Üç tane.
Tamam.
Bakın Bir de şuradan cappuccino alayım.
Tamam.
Tabaklarımızı, bardaklarımızı getirirseniz buraya zaten işiniz bittikten sonra iyi olur.
Tamam peki. Şu robo kurabiyelerden olacak mı?
Yok. Pasta, 3 tane sandviç.
Tamam.
Başka var mıydı bir şey? Yoktu değil mi?
Kurfasan.
He, bir de kurvasan, tamamdır. Bir tane kurvasan.
Tamam. Bay bay hadi.
Zaten bunlar böyle pişmişti. Siz yiyince bir şey getirmeyin ya da zaten tabaklarını vermiyorum ben şu an. Tamamdır tamamdır, daha iyi olur. Şöyle pasta veriyorum. Evet evet, çok iyi olur.
Çikolatalı mı var, çilekli mi var yoksa kaymaklı?
Bir de çilekli verin, çilek kaymak. Heh, tamamdır. Ben ödemeyi daha sonra yapsam olur mu? Çünkü yanımda kartımı getirmeyi unutmuşum da.
Peki.
Tamamdır. En az bir 2-3 güne getiririm, merak etmeyin.
Bay bay.
Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, açılmasını bekleyeceğiz. Şu an çok özür dileriz yani.
Evet arkadaşlar, sürekli aynı şeyi söylüyor. Ay kardeşim, ben geldim.
Hoş geldin abla.
Gelmedi değil mi daha misafirimiz?
Evet yok gelmedi gelmedi.
Sofrayı hazırlayalım o zaman, dur.
Ay ben de şu kardeşim bacağını vurmuş.
Kız bu kardeşim mayosu burada ne arıyor ya?
Bir de kardeşim ayağını vurmuştu da ben de ona bir kremi yedirdim.
Aa.
Kremi bir yedirdim yani.
Öyle mi oldu ya?
Evet öyle oldu.
Ağladı mı?
Yani çok da ağlamadı, biraz ağladı.
He tamam, ben de sandviç aldım. Etli, köfteli, bir de soğan, patates var galiba.
Kardeşim ne yiyecek?
Kurvasan. Ona kurvasan aldım, bir de pasta.
Ama küçücük pasta almıştın. Çok küçük, 3 kişiyiz.
Şunu şuraya koy. Bu kutuyu hemen ben bir çöpe atayım. Şu tuvaletin içine atayım ya bunu.
Şöyle.
Bir dakika dur bakayım. Kardeşim ben o zaman makyajımı yapıyorum.
Tamam, benim de kitabım da bitti zaten.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan benim bir sandalye almam lazım. Bu evi bugün kurduk. Yeni olduğu için bazı şeyleri unutmuşum. Buradan sandalye alacağım hemen 2 dakika. Şunu alayım. Tamamdır arkadaşlar. Aa, ben niye onu oraya koydum acaba? Çok merak ediyorum. Şunu şuraya koyayım arkadaşlar. Tamam. Şöyle rujumu süreyim ben o zaman. Şu ışıkları da açayım da.
Abla makyajım bitti mi? Benim de makyaj yapmam lazım.
Şöyle anlık süreyim. Kardeşim bir dakika. 2 dakika bekle. Şöyle anlığımı sürdüm. Of of, benim burada çok güzel şeylerim var ya. Farlar farlar. Hı. Tamam.
İkimizin abla onlar.
Biliyorum ya. Hadi sen de kitabını bırak. Hadi git makyajını falan yap.
Tamam. Evet, makyajımı yapayım.
İlk anlık. Ruj. Fırça alayım yeniden.
Arkadaşlar çekmece açıldı. Şu an çok özür dileriz.
Tamam. Hı. Ay abla. Şöyle bir şey arkadaşımız gelmeden şöyle güzel bir fıs fıs sıkalım odaya.
Tamam.
Ve sıkayım ben hemen bunu. Fıs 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 fıs. Her odayı 2 kere fıslatacağım. Kardeşim yani. Bizim odaya da sıkalım. Tabii ki kötü kokmasın yani. Banyoda sıkalım kötü kokmasın. Bak şu makyaj malzemeleri çok ortada duruyor. Şunu şöyle çekmeceye koyayım. Bir dakika, anlı şeyi ben nasıl koydum böyle ya buraya? Kardeşim nasıl koydum bu anlığı buraya böyle?
Ya anne, ya abla ya.
Dağınık manık bir şeyler yapmışım. Tamam. Şimdi bunu koyalım buraya. Kardeşim bu ne? Ay ne yaptım ben? Kardeşim bu kıyafetler burada ne arıyor acaba?
Ya.
Neyse kalsın böyle, yapacak bir şey yok. Şimdi onları toplayamam. 10 dakika sonra. Ding dong.
Kima? Kima?
Benim.
Ha, çok güzelsin.
Hoş geldin arkadaşım.
Hoş geldin arkadaşım. Bugün ne kadar güzel giymişsin.
Ay çok teşekkür ederim. Aa, Ayşe abla sen mi geldin?
Evet canım ya. Gel sana bir öpeyim. Öpücük atayım.
Kardeşim şimdi ben sana pasta getiriyorum. Kruvasanını getiriyorum. Biz de içeride yiyelim, tamam mı?
Tamam olur abla.
Pasta. Ay kruvasan ve pasta. Al bakalım bu senin. İkisi.
Teşekkür ederim abla.
Hadi bunları ye, tamam mı, dökmeden?
Tamam.
Hadi gel şöyle arkada Ayşe, geç şuraya. Hadi şurada bir yiyelim. Sana soğanlı aldım. Sen soğanlı patates seviyorsun diye.
Tamam.
Kardeşim kendime köfte, sana da etli aldım. Kardeşim nereye attın ya?
<laughs>
Hadi yiyelim.
Çok lezzetli.
Çok lezzetli.
Müthiş olmuş ya.
Ya oranın sandviçleri.
Siz nasıl, nereden aldınız bunu?
Ya hayır yapmadık.
Kendiniz mi yaptınız bunu?
Şurada bir restorancı var.
Hazır aldık.
Hazır aldık onu.
Ama çok güzel yapmışım. Kardeşim yedin mi?
Hayır abla, daha yemedim.
Hadi ye. Aa, çok lezzetli. Yum yum yum. Ay, başka bir şey açalım mı? Hep bu balıkların serüveni var. Aa, haberler. Aa, neymiş ya bu? Ay baksana, güzel bir programmış. Evet evet, hamburger o.
Evet ben.
O hamburger, orada U eksik. <clears throat> 2 saat sonra. Ay kızlar, ben artık gideyim ya.
Niye ya? Ne güzel oturuyorduk burada.
Ay çok oturdum, yeter bu kadar. Daha sonra yine ben de sizi davet ederim, olur mu?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Teyze. Teyze. Ay teyze diyorum.
Ayşe abla.
Ayşe abla çok seviyorum seni. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Hadi kızlar. Öpeyim. Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Hadi bay bay. Oh gitti. Ben de şunları alayım da şu masaya koyayım geri.
Abla benim çok uykum geldi.
Kardeşim öğlen uykusuna mı yatıyorsun?
<laughs> Evet.
Otur ya, ben tek başıma sıkılırım.
Kardeşim var.
Ay o oyun oynuyor şu an. Gel otur biraz ya. Aslında ben de sıkıldım biliyor musun? Ayşe niye gitti ki? Biraz daha otursaydı değil mi?
Bir gezmeye falan mı çıksak?
Yok ya kardeşim, bugün evden hiç çıkasım yok biliyor musun? Çıktım ya bir kere, daha çıkasım yok. Ay gece oldu.
Hey, çok uykum geldi.
Şu kardeşime diyeyim de yatsın artık. Kardeşim hadi artık yat.
Tamam abla.
Kardeşim gel. Böyle mi yatacaksın? Bu pijamalarınla mı yatacaksın?
Evet abla, bunlar pofidik diye bunlar da yatıyorum.
Ay şu tacını çıkart da bari. Bunlarla mı yatacaksın? Bu seni sıcaklatmaz mı? Ya yani yaz ayındayız.
Tamam diğerini giyineyim.
Yaz mevsimindeyiz.
Tamam o zaman diğerini giyineyim.
Dur vereyim, nerede?
Hey, çok uykum geldi.
Hı, al giy. Tamam şimdi git git git.
Ranzamda yatacağım.
Gel ilk önce bir dişlerini fırçala. Tamam. Fırçalayayım. Benim diş fırçamı arkada bıraktılar ya. Ben oradan alamıyorum.
Neyse ben dişimi fırçalamayayım ya. Şakacıktan fırçaladım diyeyim. Fırçaladım.
Aferin sana.
Yatıyorum, hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Hadi bay bay.
Sanki atlarda bir salık.
Kardeşim bugün senin yanında yatayım mı?
Evet, çok sevinirim.
Sen ranzada yatacaksın değil mi?
Evet.
Üstte. Tam ben de altta yatarım. Kardeşim sen bugün tek kaldın yani. <laughs> Hayır ya, ben seni istemiyorum abla.
Niye?
Niye? İstemiyorum. Ben tek başıma o yatağa bebeklerimi yatıracağım. İyi tamam, o zaman yarın. Tamam. Hadi iyi geceler. Gel bebeklerini bir yatıralım beraber. Bebek uyumuyor. Bu da uyumuyor. <laughs> Kurbağa uyuyor. Hadi iyi geceler.
Ablacığım ben de uyumak istiyorum. Bay bay.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler de ranzadan düştüm.
Ay kardeşim aşağı nereye gitti ya? Allah Allah. Nereye gitmiş görüyor musun? Ay her yerde dağıttık ha. Şunları toplayalım da. Kız nereye gitti bu şapka ya? Şu...
Aa! Ranzadan düştüm abla.
Sen bana şaka mı yapıyorsun?
Evet.
Hadi çabuk uyu bakayım.
Tamam.
Çabuk uyu. Allah'ım bir de büyümüş de küçülmüş, bana şaka yapıyor. Hadi kardeşim gel, hadi biz de uyuyalım artık ya.
Tamam, şu televizyonu kapatalım da.
Tamam. Ay ben dişlerimi fırçalayıp yatacağım kardeşim sen.
Benim fırçalamayacağım. Çok uykum var.
Aman hep fırçalama zaten. Neyse tamam. Ben bunu giyiyorum. Al sen de bunu giy.
Beni ben yatacağım.
Kardeşim bir dur Allah aşkına. Ay uyudu, tövbe estağfurullah ya. Dur bakayım. Ben de şey yapayım. Şu dişlerimi fırçalayayım. Dişlerimi fırçalamadan yatamam. Ay ben bir dakika suyu niye açtım ya? Bir dakika. 5 dakika sonra. Huh, sonunda. Koy şuraya. Ay nereye gitti ya? Diş fırçalarını şöyle mi alsak? Bence de böyle alalım. Tamam artık böyle olsun. Ellerimi de yıkayayım. Tamam. Hadi artık yatayım ben de en iyisi mi?